Merhaba arkadaşlar. Bu video alfabe serimizin son videosu olacak. Bundan sonra inşallah Farsça dilinin temel konularına geçeceğiz. Eğer önceki videoları izlemediyseniz önce onları izlemenizi tavsiye ederim. Videonun şu üst kısmından önceki derslerimize ulaşabilirsiniz. Her zamanki gibi bu derste de harflerin sesini, adını, telaffuzunu ve yazılışını göreceğiz. Daha sonra o harfi ünlü harflerle birleştirip bir hece oluşturacağız ve ardından da o hecelerde kelimeler yapacağız. Yorumlarınızı mutlaka yorum kısmına yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butona tıklamayı ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hazırsanız son dersimize başlayalım. İlk sesimiz, ilk harfimiz sad harfidir. Bu harfin ismi sad, sesi S'dir. Yani buraya kadar öğrendiğimiz 3 tane S harfimiz oldu. Farsça'da bir tane sin ama sesi S, bir tane 3 noktalı S. Bunun da yazılışı şöyle, sesi S. Bir de bugün öğrendiğimiz sad harfi var. Onun da sesi S. Yani telaffuzlarında herhangi bir farklılık yoktur. Sadece yazılışlarında farklılık görüyoruz. Bunun yazılışına bakalım arkadaşlar. Şöyle ilk harf olarak geçiyorsa ya bir hecenin ilk harfi ise şöyle yazılır. Eğer hecenin son harfi ise şöyle yuvarlak yapıyoruz sonunu. Yani buraya kadar ikisi eşit. Eğer bundan sonra bir harf gelirse biraz uzatıyoruz. Mesela bir diğer harfle birleştiriyoruz. Eğer bu son harfse artık bunu şöyle yuvarlak yapıyoruz. Tamam, her defasında yaptığımız gibi bu sefer de bu sesi S bir ünlüyle birleştirelim. S, A, Sa. S, I, Si. Ya da son hece ise Si. S, U, Su.
S, A, S, S, E, S, S, O, So. Şimdi bu yaptığımız hecelerle kelimeler yapmaya çalışalım. Mesela sa hecesiyle bir kelime yapalım. Sabun. Bu Farsça'da sabun. Sa, bun. İkinci tasvirimiz bu heceyle yapalım. Su hecesiyle yüz Farsça'da suret. Su, ret. S hecesiyle resed khane yapalım. Resed khane. Re, sed, khane. Bu heceyle S hecesiyle ses kelimesini yapalım. Ses Farsça'da S, da. S, da. Yine de bu heceyle S hecesiyle bir kelime daha yapalım. S, def. Bunu da şöyle yazalım. S, def. Şöyle arkadaşlar, buraya kadar eğer diğer videoları izlediyseniz bunları rahatlıkla yazmanız gerekiyor. Çünkü bu harfleri ve sesleri daha önce görmüştük. Bu sad harfi ya da sesiyle S harfi. Sonraki harfimiz aynı harf sad gibi yazılır. Sadece ona göre bir noktası fazla vardır. Buna ismine zad diyoruz. Zad. O sad ise bu zad. Zad harfi yine buraya kadar öğrendiğimiz Z'lere bakalım. Z ya da bir de zal harfimiz var. Ve bir de şimdi bugün öğrendiğimiz bu harf. Üçü de sesleri Z. Sadece yazılışlarda farklı. Bunu da hecenin ilk harfi olursa şöyle bir noktası var.
Eğer hecenin son harfi ise yuvarlak yapıp bir nokta koyuyoruz. Şimdi bu harfi, Z harfini seslerle birleştirelim. Z, A, Z, Z, I, Z ya da şöyle Z, Z, U, Zu, Z, A, Z, Z, E, Z, Z, O, Zo. Şimdi yaptığımız hecelerde za, zi, zu, z, z ve zo heceleriyle birkaç kelime yapalım. Mesela Z harfiyle, sadece bu harfle meriz yani hasta kelimesini yapalım. Farsça'da hasta meriz demek. M, ri, z. Meriz. Ya da matematik kelimesini yapalım. Farsça'da riyazi demek. Ri, ya, zi. Bununla yaptık arkadaşlar. Ya da atış ya da kalp atışları Farsça'da zaraban demek. Şunu yapalım. Z, bu heceyle yaptık. Z, R, ban. Mesela zarabane kalb diyoruz. Kalp atışları. Ya da çarpma işlemine Farsça'da zerb diyoruz. Zerb yani çarpma. Zerb. Havuz kelimesini yapalım. Farsça'da küçük havuzlara, yani bahçede bulunan süs için yapılan bu havuzlara hoz diyoruz. Huz yazıyoruz, hoz okuyoruz.
Huz yazılır, hoz okunur. Yani arkadaşlar siz Türkçe'de buna ha, vuz diyorsunuz. Yani bunları V okuyorsunuz. Ha, vu, z diyorsunuz. Biz bunları U okuyoruz. Yani istisna U'du. Bunlara hoz diyoruz. Bu V'yi biz telaffuz etmiyoruz. Arkadaşlar bu da zat harfimiz ya da sesiyle Z harfimiz. Bir sonraki harfimiz T harfi. Bunun ismi Ta. Buna isim olarak ismi Ta. Ses olarak T. Buraya kadar da o zaman iki tane T öğrenmiş olduk. T ve bu Ta. Ama ikisinin sesi de T. Sadece yazılışları farklı. Bunu da sad ve zad gibi bu kısmını çiziyoruz. Sonra bir uzun bir çizgi üstüne atıyoruz. Mesela sadın şöyle küçük bir çizgisi var. Ama bunun hem daha yakın buna ve buradan bir çizgisi var. Yani bunu şöyle arayla bunu uzatırsanız buna ta demiyoruz ya da t sesi demiyoruz. Bu yanlış. Bunun çizgisi buna yakın olacak. Şöyle bunu çizdiğimden sonra şöyle burada yazılacak. Arkadaşlar yazılışlara çok dikkat edin. Çünkü yazınızı daha güzelleştirir. Bazı arkadaşlar şunu şöyle yapar. Aşağıdan yukarıya doğru çizer. Bu yanlış arkadaşlar. Yani bu hareketlere dikkat edin. Birincisi bu. İkincisi yukarıdan aşağı doğru çiziyoruz. Şimdi öğrendiğimiz bu harfle hece yapalım. T, A, T, T, I, T, T, U, T, T, A, T, T, E, T, T, O, T.
Şimdi bakalım birkaç kelime bunlardan yapalım birlikte. Mesela bu meyvenin adı Farsça'da talebi. Yani melona benziyor ama tad olarak çok farklı ve melon değil bu. Arkadaşlar İran'da bulunmaktadır bu meyve. Bu Türkiye'de bu meyve yoktur. Bu yüzden adını belki duymamış olabilirsiniz. Talebi yazalım. Ta, L, B. Papağan Farsça'da tu, ti. Yani şununla yapıyoruz. Tu, ti. Bahçe kelimesini yapalım. Farsça'da hayat. Hayat. Altın kelimesini yapalım. Farsça'da te, la. Te, la. Dikiş makinesi Farsça'da çerx xayyati. Çerx xayyati. Bu heceyle yaptık arkadaşlar. Şuradaki i ile yaptık. Hayyati. Yani hayyati terzicilik demek. Çerh de makine diyelim. Çerhe hayyati. Arkadaşlar bu da ta harfi ya da ses olarak T harfi. Bir sonraki harfimize geçelim. Sonraki harfimiz aynı ta gibi bunun ama ismi za. Şöyle arkadaşlar sadece şekil olarak farklı. Bu da aynı Z sesi. Buraya kadar da bir Z harfi daha öğrendik. Buraya kadar şu harfleri gördük. Z, zal, Zad ve za. Ama hepsinin sesi aynı. Z. Sadece bunları zamanla öğrenmemiz gerekiyor. Hangi mesela kelime hangi Z ile yazılır? Yani bunları tekrarla ezberleyeceğiz. Yani o kadar bu kelimeleri farklı metinlerde göreceğiz ve artık hangi kelime hangi Z ile yazıldığı aklımıza oturacak. Za yazalım arkadaşlar. Şöyle ta gibi yazıyoruz. Sadece bir noktası bulunmaktadır. Şimdi birleştirelim ünlülerle. Z, A, Z, Z, I, Z ya da şöyle Z, Z, U, Zu, Z, A, Z, Z, E, Z, Z, O, Zo. Arkadaşlar bakın yeter ki bu çizgiyi siz şöyle bu yuvarlak kısmından ayrı yazmayın. Bazen şöyle yukarısında da yazabilirsiniz ya da tam şuradan yazabilirsiniz. Ama daha doğrusu yani ne kadar yaklaşırsa o kadar güzelleşir. Şimdi bu yaptığımız hecelerle kelime yapalım. Vedalaşma Farsçada Hoda hafezi. Hoda hafezi. Yazıyorum. Ho, da, ha, fe, zi. Bu heceyle yaptım. Yani Hoda hafez, görüşürüz demek. Hoda hafezi, vedalaşmak. Arkadaşlar düzen kelimesi Farsçada nazm demek. Nazm yapalım. Ne, z, m. Nazm. Düzen demek. Yani buna bir m eklersem m, o, munazzem, şu düzenli kelimesini yapmış oluruz. Munazzem, düzenli. Arkadaşlar kap kelimesini yapalım. Kap Farsçada zarf demek. Zarf.
Zarf. Mesela mutfakta bulunan kaplara zarf diyoruz. Temizlikçi arkadaşlar Farsçada nezafetçi olarak geçiyor. Nezafetçi. Ne, za, fet, çi. Nezafet buraya kadar arkadaşlar temizlik demek. Nezafet. Çi bildiğiniz meslek yapan bir ektir. Nezafetçi, temizlik yapan ya temizlikçi. Öğlen arkadaşlar Farsçada zohr demek. Zohr. Zohr kelimesi yani öğlen. Mesela öğleden sonra yapmak istersem ba'd az zohr. Ba'd az zohr yani öğleden sonra. Arkadaşlar bu da za harfimiz ya da sesiyle Z harfimiz. Şunu da hangi kelimeler bu Z ile yazılıyorsa onlara dikkat etmeliyiz. Bir sonraki harfimiz Eyn harfi. Bu harfin ismi Eyn. Eyn ya da bazen Eyn de diyorlar buna. Bunun sesi de sadece E sesidir. Yani biz Arapçada olduğu gibi bu harfi çok koyu şekilde ve boğazımızın ta o sonundan şöyle çok belirgin bir şekilde bunu telaffuz etmiyoruz. Sadece E diye geçiyoruz. Bu eğer bir hecenin ilk harfi ise şöyle yazılır. E. Bir C harfi mesela yazıyoruz. Bir de uzatıyoruz. Bir de şöyle bu C kısmını yazıyoruz ama aşağıdan şöyle büyük bir C yapıyoruz. Şöyle küçük bir C, büyük bir C.
Eyn harfini görmüş olduk. Şimdi heceler yapalım. E, A, A. E, I, I. E, O, U. E, A, A. E, yine de E, E. E, O, O. Şimdi arkadaşlar kelimelere geçelim. Dua kelimesini yapalım. Do, A. Bakın do, A. Şimdi biraz mesela ayla farkı şudur. Mesela boğazımızın arka kısmından telaffuz edilir dua. Ama o kadar Arapçada olduğu gibi dua demiyoruz. Bu aleti yapalım. Çalgı aleti ud. Farsçada ud. Gözlük kelimesini yapalım arkadaşlar. Farsçada eynek. Bu heceyle yapıyoruz. Ey, nek. Eynek. Bal kelimesini yapalım arkadaşlar bu heceyle. Farsçada a, sel demek. A, sel. Bal kelimesi. Şöyle arkadaşlar, bu da eyn harfi ve bazı yaptığımız kelimeler. Bir sonraki harfimiz arkadaşlar gayn harfi. Bu da aynı eyn gibi, sadece bir noktası ondan fazladır. Şöyle ismi gayn ama sesi g. Aynen daha önce öğrendiğimiz G sesi vardı. Bunu da ikisi de sesleri aynı. G. Tamam. Şöyle hecenin ilk harfi ise şöyle yazılır. G. Eğer son harfi ise şöyle yuvarlak bir çizgi var altında. Gayn. Şimdi harflerle birleştirelim. G, A, G. G, I, G. G, U, U. G, A, G. G, E, G. G, O, O. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir telaffuz farkı bu ve bu G arasında yoktur Farsçada. Ama Arapçada daha farklı bir şekilde telaffuz edilir bu harf.
Kaz kelimesi yapalım. Farsçada gaz. Gaz. Yemek kelimesini yapalım. Farsçada gaza. Bu heceyle ga, za. Grup kelimesini yapalım. Farsçada gurub. Bu heceyle yapıyoruz. Go, rub yazıyoruz ama grub diyoruz. Grub. T kelimesini yapalım arkadaşlar. Tiq. Tiq. Şöyle arkadaşlar, bu harflerin yanında şöyle bir eksiklik var. Şöyle bu hecenin başında gelirse şöyle yazılır. Eğer mesela bundan sonra bu hecenin başındaysa bundan sonra bir harf gelirse mesela K şöyle yazılır. Ama bu kelimenin ortasındaysa mesela önceden bir mesela M var. Sonra bu gelecek. Bundan sonra başka bir harf de tekrar gelecek. Bu ortada kalacak. Şunu şöyle yapıyoruz. Yani bu taraftan bu harfe, bu taraftan da sonraki harfe şöyle bitişik şekilde yazıyoruz. Yani şunu şu şekilde yazamam kelimenin ortasında. Şu ortaya gelirse bunu biraz şöyle yapmalıyız. Yani yuvarlak değil de şöyle yapmalıyız. Ya da bu eğer kelimenin sonunda gelirse şu şekilde yazılır dedik. Mesela ayran kelimesi du. Tamam. Bunu şu şekilde yazıyoruz ama bir şartla. Bundan önceki harf şöyle bitişik yazılamayacak harfler olması gerekiyor. Mesela bu biliyorsunuz bu U harfi hiçbir harfle bitişik yazılmaz. Bu yüzden sonraki G de şöyle yazılır. Ama eğer bu mesela U olmazsa başka bir harf, mesela burada gördüğünüz gibi tiq. Mesela burada E, buradaki I bitişik yazılır. O zaman bundan sonra şunu yazamam.
Yine de burayı şöyle yuvarlak şeklinden çıkartıyorum. Sadece bu kadar. O zaman şöyle dedik. Eğer bundan önceki bu ve bu G'den önceki harf ayrı yazılan bir harf ise, mesela R gibi, bunlar şöyle yazılır. Ama eğer şöyle bir harf varsa ya da B varsa, T varsa bunu şu şekilde yuvarlak yazamam. Bunu kapatıyorum şöyle. Şu da bu şekilde. Şöyle kapatıyorum. Ama R, Z, D bu seslerden sonra şöyle yazılır. Tamam. Şimdi başka kelime yapalım. Beyin Farsçada mağz demek. Mağz. Bakın arkadaşlar, M. Şimdi ben bu G'yi kullanmak istiyorum ama dediğim gibi kelimenin ortasında olduğu için kapatıyorum. Mağz. Şöyle bir kez daha yazıyorum. Mağz. Ama şimdi M olmasaydı, M bitişik yazılan bir harftir. Eğer olmasaydı, mesela R olsaydı ben G şu şekilde yazırdım. Peki arkadaşlar, bu da son harfimiz, Gain harfimiz. Dersimizin sonuna geldik. Videomuzun hem sonuna geldik hem de alfabe serisinin sonuna geldik. Umarım Farsçayı daha kolay ve anlaşılır bir şekilde öğrenmenize yardımcı olmuştur videolar. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.